Lapseki Belediye Meclis üyesinde aslında ülkenin gündemini benim Candaroğlu dedirten Hakan Bey ile beraberiz. Kim abi bu Candaroğlu? Sen sordun geldi meclise.
Vallahi Candaroğlu Lapseki'de bir emlakçı.
Evet.
Belediyenin bütün randevularını, bütün işlerini hepsini organize eden kişi. İşçilerin çalışma şeylerini bile hepsini o organize ediyor diye duyuyoruz.
Evet.
Ben de ona tepki olarak sordum. O da kapıya vurarak içeri girdi. Yani orası bir Lapseki'nin namusu sayılır oraya. Ha Büyük Millet Meclisi'ne girmişsin, ha Lapseki Meclisi'ne girmişsin.
Biraz o şık değil. Kapıyı daha yavaş açabilir. Yani medeni cesaretten tebrik ediyorum arkadaşın ama peki belediye başkanı sessiz kalmasını nasıl yorumlusunuz?
Aynen öyle. Vallahi ondan ben de çok rahatsızım. Bir de tanıştırayım Erdem Candaroğlu diye bize şey yaptı. Yani bilmiyorum, o kendi içine sindirdiyse Lapseki halkı kararını versin.
Yani ülke gündemine oturdu.